Efendimiz i'melu, bilakis siz amel edin, iyi şeyler yapın, emirleri yerine getirin, günahlardan sakının. Fekullun müyesserun lima huliga leh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonrasında buyurdular ki, yani siz görevinizi yapmaya bakın, Allah'ın dinini yaşayın. Herkes ne için, niçin yaratıldıysa Allah onu ona kolay kılar. Yani kişi namaza gitmek isterse Allah onu kolay kılar. Helalinden kazanmak isterse Allah onu kolay kılar. Efendim kişi sevap kazanmak için KUR'AN okumak isterse, öğrenmek isterse Allah o yolu kolay kılar. Bir yetime, öksüze, garip kurabaya yardım etmek için yola çıkarsa Allah onu kolay kılar. Ama içki içmek isterse Allah onu da ona kolay kılar. Kumar oynamak isterse, faiz alıp vermek isterse, açılıp saçılmak isterse, efendim namazları terk etmek isterse, onun niyetine girer ise Allah onu da ona kolay kılar. Dolayısıyla biz neyi istersek, neyi arzu edersek, niyetimiz de o yönde olursa Allah o yolu bize kolay kılıyor elhamdülillah. Dolayısıyla ne yapalım? Madem ki Rabbimiz bizim tarafımızda, Rabbimiz Celle Celaluhu bizim iyiliğimizi istiyor, bizim efendim ebedi olarak cennette efendim ikram görmemizi istiyor, cennette peygamberimizle, peygamberlerle beraber olmamızı istiyor. O halde ne yapacağız? Allah'ın emirlerinin yerine getirmek için o yolda olacağız, istikamet üzere olacağız. Peygamberin yolunda, KUR'AN'ın yolunda olacağız ki Allah o yolu bize kolay kılacak. Efendimiz bunu müjdeliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi cennetin yolu kendisine kolay kılınan kullarından eylesin.